Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe büyük bir bomba patlatmanın peşinde. Guardiola'nın gözden çıkardığı Jack Grealish Fenerbahçe yolunda. Fenerbahçe hücum hattını güçlendirmek için Mourinho yönetiminde yeni hedefini belirledi. Manchester City'nin yüz on yedi buçuk milyon euroluk yıldızı Jack Grealish Sarı lacivertlerin gündeminde. Adabası'ndaki iddiada Sarı lacivertler City'de gözden düşen Jack Grealish'i gündeme aldı. A-Spor'un Mirror'dan aktardığı haberde yüz on yedi buçuk milyon euroya transfer edilen İngiliz yıldızın City ile yollarını ayırmasının beklendiği aktarıldı. Pep Guardiola'nın planları dışında kalan Grealish'in yeni adresinin Fenerbahçe olabileceği ileri sürülüyor. yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Grealish City kariyerine büyük umutlarla başlamıştı. İlk iki sezonda şampiyonluklara katkı sağlayan yıldız futbolcu ödenen bonservis bedeline karşın beklentileri karşılamadı. Son iki sezonda ilk on bire girmekte zorlanan Grealish'in forma süresi ciddi ölçüde düştü. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Premier Lig'de yalnızca yirmi maçta oynayan yıldız futbolcu bir gol bir asistlik katkı sağladı. Bu sezonki tek golünü Leicester City'ye atan Jack Grealish önceki on altı lig maçında gol atamamıştı. City formasıyla toplamda yüz elli yedi maça çıkan Grealish on yedi gol yirmi üç asist yaptı. iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı bulunan oyuncunun transfer markete göre değeri otuz beş milyon euro. İngiltere milli takım formasını otuz dokuz defa giyen dört gol sekiz gol pası veren Jack Grealish Euro iki bin yirmide final oynayan kadroda yer alırken iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda forma giymişti. Ancak iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası kadrosuna dahil edilmemişti.